Ay manyak mıdır nedir bu kadın be gözüm abla? Mazhar'ı ölmüş kocası Zeynel zannediyor.
Evet maalesef. Bazen böyle vakalar olabiliyor Ruhsar'cığım.
Ya peki böyle durumlarda ne yapılabilir?
Böyle durumlarda yapılması gereken en doğru şey... Mazhar'la onun kocasının aynı kişiler değil de ayrı ayrı kişiler olduğunu ona göstermektir Ruhsar'cığım.
Nasıl yani?
E yani Mazhar'ın o ölen kocası olmadığını göstereceksin. Arada bazı farkların olduğunu görmeli. Bu fark mesela kulak farkı, göz farkı, burun farkı, e, ne bileyim boy farkı gibi olabilir tabii.
Evet haklısın. Yardımın için çok teşekkür ederim gözüm abla.
Aman rica ederim Ruhsar'cığım ne demek? E, biz de boşu boşuna gözüm abla değiliz herhalde.
O yaptığın şey nedir gözüm abla?
E ben de Saadettin'cime çok özel bir tuzak hazırlıyorum Ruhsar'cığım. İnşallah bu faydalı olacak.
Aa, patatesle tuzak mı? Bu tuzağı anlayamadım.
Bak anlatayım canım. Şimdi bu fırçayla çok güzel bu patatesi zeytinyağlıyorum. Böyle gıcır gıcır. Sonra Saadettin'ciğim bu patatesi soymak için bıçağı eline alıyor. Tam soyarken bıçak cırt diye kayıyor. Haşırt diye saplanıyor. Ve Saadettin'im ölüp bir an önce bana kavuşuyor inşallah.
Seni yeniden buldum Zeynel'im. Kader seni ikinci kez karşıma çıkardı. Zaten ben senin öldüğüne hiçbir zaman inanmamıştım ki. Canım kocacığım benim. Ama şartlar yeniden evlenmemiz gerektiriyorsa ne yapalım? Biz de evleneceğiz. Canım benim, Zeynel'im, canım kocacığım.
Arkadaşlar, piyasaya yeni çıkacak olan bu mühür marka otomobilin reklamını, tanıtımını çok iyi yapmamız gerekiyor.
Mühür mü?
Evet, arabanın markası mühürmüş. Ve firma aynı zamanda Kaşe ve Istampa adlı iki ayrı araba daha çıkaracak. Eğer bu reklamı çok iyi yaparsak demek oluyor ki diğer iki tanıtımını da biz alacağız.
<laughs> Hiç merak etmeyin Önder Bey. Öyle bir araba reklamı hazırlayacağız ki herkesin mühür marka araba alası gelecek.
Hadi arkadaşlar, göreyim sizi. Başlayın çalışmaya.
Merak etmeyin efendim.
Başarılar.
Bize güvenin efendim, bize güvenin.
Güveneceğim.
Yani kanka sen de öyle bir vaatte bulunuyorsun ki insan gerçekten iyi reklam hazırlamak zorunda kalıyor.
Boş ver, bir şeyler uydururuz. Beğenirse beğenir, beğenmezse zaten biliyorsun ne olacak.
Ama yani burada bunalıma gireceğiz şimdi yani.
Ee, arkadaşlar bence arabanın beygir gücünü ön plana çıkartan bir reklam hazırlarsak bayağı etkili olur.
Beygir gücü bütün arabalarda var oğlum. Biz e, beygir yerine mesela böyle kaba ve itici bir hayvan yerine kaplan kullanalım. Mesela diyelim ki e, 160 kaplan gücünde.
Hadi ya, e, vejetaryen araba müşterilerini düşünürsek 160 bitki gücünde desek daha doğru olmaz mı?
Tamam tamam. Ha, saçma bir fikirdi kabul ediyorum.
Kolay gelsin.
Eyvah, eyvah buraya da geldi.
Bugün sana en sevdiğin yemekleri getirdim Zeynel'ciğim.
Zeynel mi? Zeynel de kim ya?
Macide Hanım çok teşekkür ederim ama bu getirdiğiniz yemeklerin benim en sevdiğim yemekler olduğunu hiç zannetmiyorum.
Bense senin en sevdiğin yemekler olduğunu eminim hayatım.
Ha, ha, iyi. O zaman benim en sevdiğim yemekler döner, e, midye dolma bir de ha, fındık lahmacun. Ha? Şiştiniz mi Macide Hanım?
Peki bakalım. Döner,
Döner,
midye dolma ve fındık lahmacun.
fındık lahmacun. Ha, Bu kadarına eşek şansı denir ya. Ay Allah üçünü birden tutturdu.
Nasıl en sevdiğin yemekleri yapmışım değil mi Zeynel'ciğim?
Macide Hanımcığım bu nasıl bir tesadüftür bilemiyorum ama ben hala Zeynel değilim.
Mazhar abi. Çay, şeker.
Ah Zeynel şeker kullan.
Ha? Hayır, hayır kullanırım. Çok şekerli severim ben. Ha.
Ama Zeynel'cim sonra geceleri çarpıntıyla uyanıyorsun bir tane.
Bana bak kadın. Bana bak kadın. Zeynel işkencesi diye yeni bir işkence türü çıktı ve sen bunu benim üzerimde mi deniyorsun?
Ama Zeynel'cim...
Bilemiyorum. Ama buradan bir an önce defolup gitmezsen polis çağıracağım.
Demek biricik karını kovuyorsun ha. Yazıklar olsun sana Zeynel.
Bak hala Zeynel diyor. Hala. Hala Zeynel diyor. Ya insana bu kadar, bu kadar Zeynel muamelesi yapılmaz ki.
Tamam tamam sakin ol sakin ol. Sen al şu çayı iç de biraz sakinleş Zeynel.
Bana bak bir çakarım şimdi.
Tamam şaka yaptım ben. Kankacığım şaka yaptım. Bu bizim apartmana yeni taşınan kadın değil mi ya?
Ne maalesef o evet.
Ulan ne çabuk bağladın lan kadını ha? Ulan yılansın sen yılan ha.
Aa, demek geceleri çarpıntıyla uyanıyorsun ha? Vay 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 vay.
Kim bilir artık kaç şiddetinde çarpıntı alıyordur.
Zeynel Abidin Cümbüş'ten darbuka aldım. Çalayım mı abi?
Sen mi buldun lan bu espriyi? Gel öpeyim.
He.
Bazı insanlar iş yerinde cinnet geçirip kendi arkadaşlarını nasıl boğazlayarak öldürüyorlar şimdi çok daha iyi anlıyorum.
Ha, Bundan çıkaracağımız sonuç ne?
He. Bundan çıkaracağımız sonuç şu. Dağılın lan! Allah! Dağılın lan!
Ee?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El.